Remzi Özdemir, yedi Ocak iki bin yirmi üç, Yeni Çağ. Borsada Kara Perşembe'de ne oldu? Borsa Perşembe günü tarihi bir düşüş yaşadı. yüz endeks yüzde yedi, bankacılık endeksi ise yüzde dokuz gibi oldukça ciddi bir rakamda düştü. Peki ne oldu ki borsada kelimenin tek anlamıyla kara perşembe yaşandı? Oysa ekonomi yönetimi insanlara tek yol borsa olarak dayatmıştı. Elinizdeki üç beş kuruş tasarrufu nereye yatırabilirsiniz ki? Her yol kapalı, enflasyon yüzde altmış beş, mevduat faizi yüzde yirmi. Kafadan paranız enflasyon karşısında eriyip gidiyor. Döviz derseniz o da sürünüyor. Kamu bankaları aracılığıyla arka kapı satışlarıyla başını kaldırmasına izin verilmiyor. Altın uluslararası belirsizlik nedeniyle sürünüyor. Konut daha da kötü. Alan yok, satan çok. Fiyatlar adeta balon olmuş durumda. İşte bu gelişmelerle vatandaş çaresiz olarak borsaya yöneldi. Ucuz pahalı demeden hisse aldı. Son bir yılda bir milyon iki yüz elli bin yatırımcı geldi borsaya. Geldi de ne oldu? Borsa aylarca kazandırdığını bir günde geri aldı. İşte alın size perşembe seansı. Birçok hisse taban oldu. Bir ülkenin en büyük sanayi şirketlerinin hisseleri taban oldu. Karları yüzde dört yüz artan bankalar bir seansta yüzde on değer yitirdi. Tam bir kabus, tam bir kara perşembe. Gelelim yanıtı aranan soruya. Her şeye rağmen borsa neden böyle çöktü? Oysa iktidar o kadar emindi ki borsa asla düşmeyecek. E, alın size taban. Bu düşüşte üç etki var. Birincisi, Merkez Bankası'nın dövizle ilgili bankalara yazdığı talimat. elli bin dolar üstü çıkacak para hakkında rapor ve belge istenmesi sermaye kontrolü olarak algılandı. İnsanlar korktu. İkinci neden Ekrem İmamoğlu davası. İmamoğlu'nun bu ay içinde görevden alınabileceği iddia ediliyor. Bu da rahatsızlık yarattı. Sermayeyi ürküten üçüncü gelişme ise M H P'de yaşanan son olaylar. Ankara'da işlenen cinayet ve iktidar ortaklarını etkileyebilecek olması. Sonuç olarak sermaye artık ürkmeye başladı ve A K P'nin çektiği baraj yıkılmaya başladı. Bundan sonrası sermayenin daha çok korkacağı günlerdir. Remzi Özdemir.